Bu adamlar izliyor, dikkat edin bak.
İkincisi de bayıldı.
Bir kişi falan var daha.
Hacım adam sıkıyor hacı, gördün mü?
Bir dakika abi ya. Adama bak ya, deli ettiriyorum beni. Ağaç şurada. Ağaçta abi. Çok iyisin de sizin yanınızda ananın gözü.
Kodumun Arap'ı.
Burada
Hacım gösterme. Hacım üç kişisiniz. Helal be.
Oo, güzel abi. Oturdular abi bombaya.
Helal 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 be.
Araplara bak.
Adam.
Aa bak ay, sisli sisli. En aşağıdaki sisli.
Enemies ahead. Marked a location.
Orada motor var abicim. Yerde motor var.
Abi adam var bak.
Adam da var ya.
Biri.
Enemies ahead.
İkincisi de bayıldı.
Abi son bir kişi falan var daha diye düşünüyorum.
Yok abi.
Abi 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 abi.
Hop hop. Sprey yiyorum bir yerden. Taştan. Ee, ağaca geçti.
Marked a location.
Ya böyle bir şey yok ya. Yok böyle bir şey. Adam şurada. Hacım adam burada.
Enemies ahead.
Hacım adam sıkıyor hacı, gördün mü?
Bir dakika abi ya.
Enemies ahead.
Hacım adam aşağı doğru iniyor.
Önümde de adamlar var.
Enemies ahead.
Şuraya doğru.
Abi sesiniz varsa siz atın.
Abi sis değil de önümdeki adamlar var ya.
Değil.
İki tane adam var. Bana bakıyorlar. İki ateşten bana bakıyorlar.
Hacım kitim yok. Gitti. Yanlış yaptınız hacılar. Gitti, yanlış yaptınız. Dur hacım dur, acele etme. Şu
Bende ne sargı kaldı, ne kit kaldı, ne de enerji. O, o düşmemiş. Adama bak ya, deli ettiriyorum beni. Ağaçta. Şurada. Ağaçta abi. Çok
Buna kodumun Arap'ı.
Abi burada abi burada çok
iyisin de sizin yanınızda ananın gözü.
Hacım gösterme.
sıkıştık ya.
Mehmet gösterme.
Hadi be.
Mehmet çıkma.
Göstermiyorum hacım. Cover'dayım.
Abi burada burada bayağı bir sıkıştık abi biz de bak.
Abi.
Hacım sağ.
Hacılar bizi...
Onu kaldırman lazım. Alan da geliyor abi. Bu alan felaket yer ya.
Bendeki... Evet. O adamların arabası var, gidecekler. Sizi bekliyorlar. Çok boku bokunu öldük ya. Adam göremedim ki nerede sıktığını ya. Çıkma, çıkma, çıkma. Ha. Tamam.
Abi.
Adamlar arabayla gidiyor.
Adamlar
Alana düşeceksiniz abi.
Spreyleseydiniz.
araçtan gidiyor. Bizi görmedi. Abi sağdan.
Enemies ahead.
Abicim alanda güzel bir yer alın, göstermeyin.
Aynen öyle.
Adamlar sizi çevreliyor. Bak.
Abi
üç yüz otuz.
Abi şu, şu tepeye alak bak.
önümüzdeki tepeye geçiyorlar.
Enemies ahead.
Mehmet abini dinleyin. Mehmet abi ne diyorsa onu yapın abiler.
Mehmet abi gel.
Baran. Onlar önünüze çıkacak aynen.
Abi buradayız abi.
Sol. Hadi bakayım.
Lan niye o kadar açıldınız?
Adam önünüz...
Bu adamlar izliyor, dikkat edin bak.
Abi bu adam nasıl bana at- atıyor ya?
Hadi üç kişisiniz. Helal be.
Bombaya oturdular abi. Oturdular abi bombaya.
Helal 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 helal.
Arap.